Efendim Merveciğim geldi. Instagram'dan yazdı. Gelebilir miyim diye. İstediğin olsun. Biz de seni tanımak çok istiyoruz dedim. Ve işte burada. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Ezgi'ciğim?
Ben deyim, çok hoş bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Gözlere bak, şu gözleri görebiliyor musunuz maşallah. Göçmensin.
Göçmenim.
Ve göçmen lezzetleri yapacaksın.
Evet, göçmen lezzetleri yapacağım.
Nedir onlar?
Pırasalı Arnavut böreği yapacağım. Bizim çok fazla yaptığımız bir börek. Evimizden hiç eksik olmayan, çıtır çıtır, acayip yemesi keyifli, çok lezzetli bir börek yapacağım. Ardından kuskus salatası yapacağım. O da kendi yaptığım kuskusla yapacağım.
Ah!
Çok besleyici. Tabii her bir bulgur tanesini yumurta ve süt, bir de buğday unuyla beraber kaplayarak kendi bir teknesi var. El emeğiyle o şekilde yapıyoruz.
Bu kuskusu sen kendin hazırladın getirdin. O bizim böyle marketten, bakliyat satan yerlerden aldığımız kuskus değil.
Evet. Yok, hayır. Hayır, hayır, kesinlikle.
O zaman bunun lezzeti çok başka.
Kendim doğal ürünler yapıyorum.
Hı hı.
Kendim yiyorum ve insanlar da onları yesinler. Faydalı besinlerle beslensinler istiyorum.
Aa, çok güzel bir işe imza atmış.
Evet.
Burada yöresel ürünleri var. Kendi yaptığı tarhanası var.
Aynen, kendim tarhana yapıyorum.
Ay bunun kokusuna bayılırım ben.
Çok besleyici. Bol kırmızı biber, bol domates.
Ay çok güzel kokuyor bu tarhana. Nasıl bir nimettir değil mi?
Kesinlikle.
Ki tarhana yoğrulan evdeki o koku muazzamdır.
Bekliyor, bekliyor. Kesinlikle. Kururken ayrı kokuyor. O fermente olduğu esnada kokusu, ekşi kokusu ayrı. Ama benim tarhanam tatlı. Özellikle bebekler daha iyi besin alsınlar, çok çabuk gelişsinler diye bu şekilde yapıyorum.
Hı hı.
Çıtır kabak reçeli getirdim size.
Allah'ım ya Rabbim.
Kireç kaymağında. Kendi yaptığım biber salçam. Biber salçamı pırasa böreğimin içerisine koyacağım.
Hii. Canımsın.
Cevizli incir reçeli getirdim.
Oo, ziyafet.
Ve damla sakızı süt reçeli getirdim.
Ay çok güzel. Biz geçtiğimiz günlerde süt reçelinin nasıl yapıldığını paylaşmıştık. Hakikaten çok lezzetli ve çok besleyici. İçerisinde sadece süt var, şeker var.
Kesinlikle. Süt ve şeker kullanıyorum. Bu damla sakızlı olduğu için içerisinde bir de damla sakızı aroması var.
Sen kabartma tozu attın mı?
Hayır, hayır.
Atmadın. Kimisi atıyor çünkü.
Yok. Katkı hiçbir şey kullanmıyorum. Sebzeli erişte getirdim. Bu da direkt sebze püreleriyle yaptığım bol yumurtalı vitamin deposu. Çocukların en çok sevdiği makarna diyebilirim.
Seviyoruz.
Çocuklar seviyor. Normalde çünkü sebze yemekten kaçıyor çocuklar. <laughs> Anneler hep o vitaminleri alsın istiyorlar. Bu şekilde renkli makarnalarla da o vitaminleri alıyorlar.
Peki o renkleri hangi sebzeler hayatım? Ispanaklı.
Yeşil ıspanaklı, sarı havuçlu oluyor. Kırmızı domatesli, mor pancarlı oluyor. Kırmızı pancarlı. Bir tane daha mor var. O da mor lahanalı oluyor.
Oo, çok maharetli, bize de güzel lezzetler yapacak.
Evet. İnşallah.
Arnavut böreği yapacak. Çok duyarız, çok da severiz. Ama bugün nasıl yapıldığını paylaşacak. Yani Arnavut olmanız ya da göçmen olmanız gerekmiyor. Sizler de yapabilirsiniz. Peki Arnavutlar bu özel böreklerini nasıl hazırlıyorlar ve neler kullanıyorlar? Merve'den öğrenmek istiyorum canım. Malzemelerini tek tek sayar mısın?
Sayayım. İç malzeme, iç harcı için pırasa kullanıyorum. Pırasa, soğan ve salça ile beraber.
Hı hı.
Bir bardak kadar da yağ koyacağım. Bunu çok güzel kavuracağım. İçerisine biraz karabiber kullanıyorum. Arzu ederseniz, acı olmasını isterseniz pul biber ekleyebilirsiniz. Çok azıcık tuz. Bu çok güzel sote olacak ve soğuyacak. Diğer yandan da hamuru tutacağız. Un, su ve bir yumurta ile çok az da tuz koyacağız içerisine. Biraz gevrek olsun diye de sirke kullanıyorum. Evet.
Mayasız bir hamur.
Mayasız bir hamur.
Un, su, tuz farkı bir yumurta atıyoruz içerisine.
Bir yumurta atıyoruz bağlayıcı olsun diye. Beze yapacağız. Hamurumuzu ikiye böleceğiz. Yaklaşık 11-11 iki tane beze hazırlayacağız. Her bir bezeyi de şu kadar açıp aralarına tereyağı sürüp üst üste bindireceğiz. 11 tane bir yerde, 11 tane bir yerde olacak.
Zaten ya yapımına hemen başlayalım istiyorum ben. Çünkü böyle aşama aşama konuşuyoruz.
Başlayalım. Tabii.
Biraz zaman alacak çünkü sonrasında da farklı iki lezzetim daha var. O zaman hemen şu iç harcımızı hazırlayalım.
Tamam.
O arada reklama gittikten sonra da hamurunu hazırlayalım. Ocağı yakalım mı hayatım? Ne yapalım?
Önce ben pırasaları keseyim, soğanları hazırlayayım.
Tamam. Hı. Sen hazırla canımcığım. Ben şu çayımın altını bir hemen açayım. Çayımız da hazır olsun. Kalabalığız bugün çünkü. Hande Kazanova gelecek. Birazdan burçları konuşacağız. Çünkü yay burcuna geçmiş güneş. Kimler etkilenecek? Sadece yay burcu mu etkilenecek? Onu merak ediyorum. Meryem Demir gelecek, nefes terapisti. Birçok hastalığın tedavisi olduğu söyleniyor. Son yıllarda da çok fazla duyuyoruz. Doğru nefes alabiliyor muyuz acaba? Astımımız varsa, alerjimiz varsa ya da nefes darlığı sıkıntımız varsa doğru nefes nasıl alınır kendisinden öğreneceğiz. Pırasalarımızı iki parmak kalınlığında halka halka kesiyoruz.
Yani bir iki parmak kalınlığında kesiyorum. Sonra bunları soteleyeceğim. Biraz ölmelerini sağlayacağım.
Hı hı. Bu yağın hepsini kullanacak mısın?
Evet. İç malzemesi biraz yağlı oluyor.
Hı hı. Arnavut müziği sesi duymaya başladım.
Tavamızın altını açalım.
Hı. Güzel lezzetler. Sınırlarını aşmış bir lezzet Arnavut böreği.
Şöyle.
Hı hı. Güzelce soteleyeceğiz. Bu sadece biber salçası mı, domates de var mı içinde?
O sadece biber salçası. Onu da tavada kendim kaynatarak yapıyorum. Odun ateşinde pişmiş bir biber salçası. Çok lezzetli.
O zaman sen çok büyük bir kazanda hazırlıyorsundur değil mi?
Tabii çok büyük bir, yani neredeyse bu bizim tezgahımız kadar bir kazanda hazırlıyorum.
Kaç kilo biber alıyorsun hayatım? Kasa kasa.
Yani o tabii kasa kasa hepsi zaten bahçeden toplanmış mahsuller. Bu salçaları Tekirdağ'da köyde yapıyorum.
Oo.
Anneannemin köyünde yapıyorum. Köy evinde hazırlıyorum.
Çünkü yerin olması lazım bir de.
Evet, hepsi de bahçe mahsulü. Orada tanıdıklarımız var, bahçe yapıyorlar. Onların domateslerini, biberlerini gidip tarladan alıyorum.
Ay harika.
Tamamen doğal bir yaşam yani.
Ay canım benim. Sen evli misin?
Ben bekarım.
Bekarsın.
Annem ve anneannem üçümüz beraber yaşıyoruz.
Ay üç nesil bir arada.
Evet. Aynen öyle.
Ay ne kadar keyiflisiniz. Onlar da üretkendirler zaten. Sen onlardan almış olmalısın.
Onlardan geçti diyebilirim.
Değil mi? Sana da yardımcı oluyorlardır.
Tabii oluyorlar, olmaz olurlar mı? Onlar benim en büyük destekçim.
Tek kardeş misin?
İki tane ablam var. Büyük ablam butik pastacı.
Oo, gelsin bir gün hayatım, pasta yapalım burada.
Evet. Tabii ablamı da davet ediyorum.
Evet, biz de davet ediyoruz.
Nihal ablacığım.
Hayatım, butik pastalar yapalım.
Bir gün.
Ay, ay. Pırasalar firar etti. Şöyle.
Diğer ablam psikolog.
Bravo size. Hakikaten.
Ben de aslında moda tasarım okudum. Bir 6 yıl kadar çalıştıktan sonra kendi işimi bıraktım. Böyle bir işe başladım.
Güzel bir iş. Artık çünkü herkes doğal beslenmek istiyor ama yapmaya fırsatı olmayanlar ya da evinde müsaitliği olmayanlar için çok güzel alternatifler var.
Güzel, şu an çok mutluyum yaptığım işten. Kesinlikle.
Senin gibi. Ellerine sağlık. Bu tarhanalar efendim kaç kilo tarhana?
Afiyet olsun şimdiden.
Eleklerden geçiriyorsun ya, böyle evin her yeri, koltukların üstü tarhana mı oluyor?
O.
Yaydığın bir yer olmalı çünkü.
Her yer oluyor. Tabii işte tarhanayı da yazın köyde yapıyorum. Çünkü köy evi daha rahat. Hem fermente aşaması kolay oluyor. Hem kurutması hem tarhanayı çıkarması. Yaklaşık bir 10 gün 15 gün kadar çünkü hamur halinde bekliyor.
Tabii.
Hamur iyice suyunu çektikten sonra güneşte kuruyor, ufalanıyor, tekrar kuruyor. Bu aşamaya gelene kadar bayağı bir uğraştırıcı süreci oluyor.
O zaman eleğin başında anne de var, anneanne de var.
Eleğin başında annem var, en çok anneannem var, sağ olsun.
Ay maşallah. Sen burada o zaman güzelce bunları... Ay gözüm yandı. Au göz.
Soğandan mı acaba? Pırasadan.
Pırasadan mı soğandan mı? İkisi de soğan türü zaten.
Evet.
Beyaz soğanlar da acıymış. Bunları güzelce kavuracaksın salçayla beraber. Biraz tuz ve karabiber atacaksın.
Aynen.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Harika. Ay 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 ay. Köy neredeydi hayatım?
Tekirdağ Malkara Gönence Köyü.
Vay, Malkara'da.
Evet, Malkara'da.
Güzel yer. Çünkü İstanbul hava koşulları itibariyle böyle çok biber, patlıcan kurutmaya, tarhana yapmaya çok müsait değil maalesef ki.
Yok. Çünkü nem çok fazla.
Nem çok, kurumuyorlar.
Oraya gelen güneş daha güzel. Köy olduğu için İstanbul'da bir evde, yani bence aslında ev hanımları da kendilerine tarhana, erişte yapabilirler.
Hı hı.
Ama yani yapabilecekleri şey sınırlı kendilerine kadar ve bunun için fırsat yaratmaları gerekiyor.
Tabii ki.
İstanbul hayatında herkes çalışıyor. Bunun için çok vakit bulamıyorlar.
Yok.
Çocuklu bir insanın bu tarz şeyler yapması, uğraşması çok zor oluyor.
Önümden arkamdan çekil durumu oluyor çünkü.
Yapıp yapacağına pişman oluyor insanlar.
Tabii, aynen.
Benim imkanım var, köyüm var, orada evim müsait.
O yüzden orada yapıyorum.
Haliyle imkanları değerlendirdin. Benim de çok erişte kesmişliğim vardır.
Aynen öyle.
Safranbolu'da bizim hanımlar birbirlerine imece usulü yardım ederler. Bütün komşular bir araya gelir. Bugün mesela Leyla'nın eriştesi kesilecek denilir. O gün bir araya gelinir, güzelce açılır. Onlar güzelce tepserdikten sonra, biraz kuruduktan sonra kesim aşamasına geçilir. Ben böyle üst üste koyup çok kesmişliğim vardır. Bunda makbul olan kalın kalın değil, biraz ince olmasıdır, değil mi?
Evet.
Yoksa lapa gibi olur. Sonrasında erişteler kesildikten sonra hanımlar bir de mantı yaparlar. İş bittikten sonra mantıyla da noktayı koyarlar.
Süper olur.
Sonra herkes evine gider. Haftaya Ayşe'nin evinde. Böyle devam eder. Çok da güzel gelenekler bunlar. Kış hazırlığı için. Pırasalardan çok güzel ses gelmeye başladı. Cozur cozur.
Sizin gözünüzü yakan beni de yaktı şu anda.
Yaktı değil mi? Hayatım. Yukarı bak. Aç ağzını. <laughs> Öyle derler ya.
Öyle derler.
Canım gözlükler çıkmış. Evet, soğan gözlükleri çıkmış. Duymuş, benden duymuş ol.
Tam sizden duymuş oldum.
Arnavut böreği yapıyorduk hatırlarsanız hanımlar. Yemekler aranız iyi midir?
<laughs> Göbekten belli oluyor tabii.
Estağfurullah. <laughs> Çok güzel bir lezzettir. Burada soğanımızı, pırasamızı ve biber salçamızı güzelce kavurduk. Onu soğumaya bırakacağız. O arada biz hamurumuzu hazırlayacağız, değil mi?
Aynen.
Şimdi Arnavut böreği için kullanılan hamur malzemesi nedir? Tekrar edelim.
Yaklaşık bir 700 gram kadar una ihtiyacımız var. Şöyle havuz yapıyorum ortasına.
Bir yumurta kıracağız.
İçerisine bir yumurta kırıyorum.
Sirke kullanacağız kivir kivir olsun diye.
Yani bir yemek kaşığı kadar sirke koyuyorum. Göz kararı biraz tuz koyuyorum. Ve hamur kulak memesi kıvamında olana kadar da su ilave edip hamur olarak tutacağız.
Dinlenmesi gerekiyor mu?
Tabii birazcık dinlenirse daha güzel açılır.
Daha güzel olur. Ve sonradan bezeler yapacağız. Yapılışını da birazdan sizlerle paylaşacağız.
Suyu ilave edelim.
Bu yapacağımız lezzetler yetişsin istediğim için biraz biraz hızlı hızlı yapalım istiyorum.
Hı. Ben de öyle istiyorum.
Canımsın.
Çok tez canlıyım çünkü. Hemen böyle mutfağa girince her şey olsun istiyorum.
Ay.
Birazcık daha alayım.
Yavaş yavaş ilave edelim. Kıvamı nasıl olacaktı?
Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamurumuz olacak. Sonra bezelere ayıracağız.
Çok güzel.
Bu arada da iç harcımız soğuyacak zaten. Biz de çaylı kurabiyenin hamurunu tutarız. Çünkü kurabiye hamuru olduğu için içerisinde bol miktarda tereyağı var. Biraz gevşeyecek elimizde yoğururken dolaba atacağız. Bir yarım saat kadar dolapta dinlendireceğiz. Ondan sonra şekil vereceğiz.
Güzel. Hamurumuzu o zaman hemen hazırlayalım. Hamurumuz birazcık dinlenirken de çaylı kurabiye farklı bir harç kullanacaksın. Kurabiye hamurun içerisine mi çay koyacaksın?
Evet, kuru çay. Kuru çay ilave edeceğim hamurun içerisine.
Anası bildiğimiz, demlediğimiz o kuru çaydan.
Evet, demlemeden siyah, demlemeden öncekisini yok, hayır, rahatsız etmiyor.
Siyah. Dişimize gelir o, rahatsız eder mi?
Aksine çok beğeneceksiniz.
Ben zannettim ki çayı güzelce demliyoruz ya, onun suyunu kullanacağını düşündüm.
Evet, genelde adını duyan demlenen çayla mı diye soruyor ama aslında demlenen çayla değil.
Evet.
Bildiğimiz kuru çayla.
Kurabiyeyi pişireceğiz. Pişirdikten sonra damla sakızı süt reçeliyle iki kurabiyeyi birbirine yapıştıracağız.
Ha, sen şeyi getirdin, süt reçeli getirdin, kurabiyede kullanacağım.
Evet.
Çayı demledim ben zaten hanımlar, biliyorsunuz reklama gitmeden önce çayım da güzelce kaynadı, üstünde demlendirdik. Çünkü en güzel çay üzerini sıcak suyla demledikten sonra bir 20 dakika dinlenen çaydır. Çayımızın yanında kurabiyemizi yapacağız.
Kesinlikle.
Birazdan börek hazırlıyoruz. Bir de salata yapacağız. Kuskus salatası yapacağız. Çok pratik, çok da lezzetli ve doyurucu bir lezzettir. Kuskusları Merveciğim kendi hazırlamış, getirmiş. Ondan da çok güzel bir zenginlik var orada. Malzeme zenginliği birazdan sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Bu arada hamurumuzu güzelce yoğuralım.
Ben şimdi tezgah alacağım.
Tamam.
Şöyle birazcık da un alayım.
Çocukluğundan beri mutfağa girer misin hayatım?
Girerim. Küçükken annem çalışıyordu. Doğal olarak çalışan annelerin çocukları.
Çalışan annelerin çocukları.
Bir de ilgiyle alakayla da alakalı. Yani ben mutfakta olmayı çok seviyordum. Öyle öyle göre göre ben de deneyeyim, ben de yapayım. Öğrendim.
Bravo.
Bundan da keyif alıyorum.
Harika.
Yiyen, tadan insanlar da beğeniyor elimin lezzetini.
Hı hı.
Ben de mutfaktayım.
Bravo sana. Sizden albüm bekliyorum. Sazdan Adam. Ne zaman geliyor?
Albüm repertuar aşamasındayız. Yani işte telif, bestelerin sahiplerinden işte belli haklar var. Onun aşamasındayız. Çalışıyoruz. İnşallah yakın zamanda böyle bir işe girişeceğiz yani.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Dem Baba, Dem Baba. Hani çoğu kişi duymuştur. Yani kulak aşinalığınız vardır. Onu siz zaten ekip olarak başardınız.
Şimdi öyle bir şey oluştu. O zaman Dembaba'nın da estiği bir dönemde aslında Müslüm Gürses'in seslendirdiği Hangimiz Sevmedik eserli bir, Hangi Sevmedik isimli bir eser. Aslında müziği de Ali Osman Erbaş, o da bağlamacıdır. Buradan hocamın ellerinden öpüyorum.
Saygılar sunalım.
Biz Beşiktaş'la alakalı bir mevzu yaptık. Hani biz de yapalım diye. Ya güzel de bir gelişme oldu. Hani o amatörce yaptık biz bunu. Güzel yerlere vardı.
Güzel oldu.
<laughs>
Güzel oldu. Ses getirmesi anlamında gerçekten sizi tanımamız anlamında da çok güzel oldu. Güzelce hamurumuzu yoğuracağız.
Tabii özleşmesi önemli.
Sonradan bezeler yapacağız. Ben seni burada hamurla baş başa bırakayım.
Olur.
Buradaki kurabiyeler fırından çıkmış. Efendim çaylı kurabiye yapmıştık. Hatırlatmak isterim. Bildiğimiz, demlediğimiz kuru çaydan hazırladık. Şimdi yardımcı olmamı ister misin hayatım? Dur, dur bir tanem.
Evet, biraz çıkartamadım. Şunu vereyim size.
Ver canımcığım bana. Gel. Şöyle alalım. Şu altıyla beraber alalım. Dur aşkım. Ay süper süper süper. Hu, hu, hu.
Elleriniz yanacak.
Hı. Alışık eller.
Efendim pırasalı Arnavut böreği hazırladık. Kat kat aralarına yağ koyduk hamurumuzun. Çok da güzel görünüyor. İşte yağ olduğu için zaten.
Bunu bu şekilde kabartan, çıtır çıtır yapan, içine koyduğumuz, her katın arasına koyduğumuz tereyağı.
Değil mi?
Evet.
Pırasalı, soğanlı, domates salçalı güzel bir harç. Onu dilimleyeceğiz. Birazcık kendine gelsin.
Hı hı.
Çayla da servis yapacağız.
Ben bu arada çaylı kurabiyeleri yapıştırdım. Şurada yapıştırmadıklarım var. Siz de elinize alırsanız göreceksiniz zaten. Kıyır kıyır anında dökülen, ısırsanız bile ağzınızda hemen eriyecek bir kurabiye.
Dağılan, evet. Bakın. Ay çok güzel koktu. Ay bir dakika dayanamayacağım. Muhteşem. Ay, ellerine sağlık hayatım.
Direkt ağzınızda eriyor.
Dağıldı gitti yani.
Dağıldı gitti, evet. Aynen öyle. O yüzden görüntüsü de çok narin bir kurabiye. Aslında fırındayken pişmemiş gibi duruyor ama pişiyor. Demlendikten sonra zaten iyice kıtır kıtır çok güzel bir kurabiye oluyor.
Ki çay da çok güzel olmuş içinde.
Evet. Çay ve kahve aroması direkt damağınıza geliyor.
Direkt çayın kahvenin yanına ikram edebileceğiniz bir kurabiye. Çünkü içinde çay da var, kahve de var. Bir de bal reçeliyle beraber, süt reçeliyle beraber arasına koyuyoruz.
Damla sakızlı süt reçeli. Harika oluyor.
Harika, gerçekten ellerine sağlık. Kuskus salatası da muhteşem görünüyor.
Kuskusumuzu hazırladım.
Bunu güzel kuplarda servisini yapmış. Muhteşem. Bizim örgümüz ne durumda?